Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün uzun yol videosu çekmeye karar verdim. İzmir'den Burhaniye'ye gidişimin sizlere bir özetini çıkaracağım. Aracımı bugün akşamdan takıp sabaha kadar şarj ettim. Tesla marka 3.5 kW'lık bir cihazla yaklaşık 12 saat şarjda durdu ve %100'e tamamladım. Uzun yola çıkacağım için sabah hemen kalkıp bu nedenle de %100'e tamamlayıp yola çıktım. Şu anki güzergahımız İzmir çıkışındayız. Öncelikle ben sizlere ekran görüntüsünden bahsedeyim. Şimdi ekranda görünen değerlere göre 110 km hıza sabitledim aracımı. %100 de şarjla çıktım. Şu anda 52 km yol kat etmişim. Devamlı 110 km sabit hızla gidiyorum. Bir İzmir'den çıkıp Kemalpaşa'ya gittim. Kemalpaşa'dan tekrar yola çıkıp şu anda Balıkesir Burhaniye'ye doğru devam ediyorum. Yaklaşık 170 kilometrelik bir yolum var önümde. 53 kilometresini %13 şarjla devam etmişim, kullanmışım. Bakalım ilerleyen kilometrelerde nasıl bir tüketimi göreceğiz. Buna göre de bir değerlendirme yapmış olursunuz. Şu an İzmir çevre yolundan 110 kilometre hızla ilerliyorum. Yine rüzgarlı bir İzmir günündeyiz. Yine karşıdan rüzgar geliyor ve yine zorlu koşullarda klimamız açık. 23 derecelere ayarlı. Dışarısı 33 derece. Şu an bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. %100 doldurduğumda genelde hep uzun yolda kullandığım için 1 kilometre bir menzil gösteriyordu. Yani çok şehir içi kullanma fırsatı açıkçası bulamıyorum bile. Devamlı İzmir, Balıkesir, Burhaniye ya da İzmir, Manisa çalıştığım yere gittiğim için devamlı uzun yolda kullanıyorum. Bu nedenle de 350 kilometrelik bir menzil gösteriyor. Size rüzgar durumundan da bahsedeyim. Yani epey rüzgarlı bir gündeyiz. Al bayrağımız dalgalanıyor. Çok güzel bir şekilde. Şöyle bir şeyi fark ettim açıkçası arkadaşlar. AC şarj ile DC şarj arasında sanki bir tüketim farklılığı var gibi duruyor. Şöyle AC şarjla şarj ettiğimde, evden şarj ettiğimde araç sanki daha az tüketimler yapıyor gibi geldi bana DC şarja oranla. Yani bunun nedeni anlayamadım. Belki yavaş yavaş ağır ağır daha stabil doluyor, daha güzel dolduğu içindir diye düşünüyorum. Şu anda tüketimimiz hala 15.9 civarlarında. 110 kilometre ile devamlı gidiyoruz. Yani bu şekilde 16 kW'lık bir tüketimle klimamız açık. Uzun yolda 110 kilometre ile 58 kW'lık bir bataryayla Nasıl yapıyor? 16, 32, 48 kW tüketirsek eğer 300 kilometre bir menzil sağlıyor. Diğer kalan %10-15 de bizim kendi güvence payımız olsun. Bu şekilde ilerliyoruz. Head-up display'de de görebilirsiniz. Burada gayet net bir şekilde görünüyor. Head-up display'i tutturmak biraz zor ama tüketimi veya yandan bir araba geçtiğinde şimdi de göreceksinizdir. İnşallah tutturabilirsem, yandan bir araba geliyor. Evet. Burada bir uyarı veriyor, bize gösteriyor bu şekilde. Evet, zaman zaman ellerinizi direksiyona tutun diye uyarı veriyor. Genelde şerit ortalamayla kullandığım için aracı bu şekilde bir uyarı veriyor bana. Önümüze de kamyon çıktı ve araç kendini frenledi bir anda. Ben hemen kendimi sola attım ve şu anda yoluma devam ediyorum. Ekrandan da tüketim bilgilerini de görebiliyoruz. Onu da göstereyim size. Şuradan EV ayarlarında enerji bilgisinden tekrar tıkladığımda burada enerji tüketimini seçtiğimde bizim ortalama tüketimlerimizi burada görebiliyoruz. Şu an klima 50-60 600, 500-600 civarında watt bir elektrik harcıyor. Elektronik aksamda 400 watt civarında bir elektrik harcıyor. Sürüşümüzün %92'si motora gitmiş, %4'ü klimaya, %4'ü de elektronik aksamlara gitmiş. Tüketim toplam 16 civarında. Bu araç toplam tüketimi gösteriyor. Yani klima ve diğer tüm aksamların toplam tüketimi ortalamasını gösterdiği için hesaplamaları genelde daha kolay yapabiliyoruz. Bir de şunu göstereyim. Mesela şu anda Eco modundayız. Eco modundan normal moda aldığımızda kilometre 267'ye, spor moda aldığımızda ise 258'e düşüyor. Ben genelde Eco'da kullanıyorum. Kalkışlar çok yumuşak oluyor. Spor ve normal moda göre yani bir anda bizi rahatsız edecek şekilde kalkmadığı için rahat bir kullanım sağlıyor bize. O yüzden Eco'da kullanıyorum. 275 kilometre gösteriyor. Tabii klimamız da etki ediyor buna. Ben şu an klimamızı kapatıyorum ve kapattığımdaki kilometremiz direkt 289 kilometreye çıkmış. Yani yaklaşık bir 15 kilometre Bizim tüm bataryamızda kullandığımızda 15 kilometre bizim menzilimizi etki edecek gibi görünüyor. Bu nedenle ben klimamı devamlı ama devamlı açık kullanıyorum. Hiçbir şekilde kapatıp da kendimi rahatsız duruma düşürmüyorum. İlerleyen kilometrelerde tekrar bir güncelleme yapayım. Şu an 60 kilometrelerdeyiz. 100 kilometrede yine bir güncelleme yapacağım. Yine değerlendirmemizi yapalım. Şu anda 100 kilometreyi şu an devirdik. Yaklaşık 16'lık bir tüketimimiz var. Tüketimimiz çok ufak arttı. Fark ettiğim bir şey şu an bataryayı soğutmaya biraz uğraşıyor. Çünkü hava sıcaklığı bir ara 37 dereceye kadar çıktı. İşte 400-500 watt bir elektrik harcıyor bataryayı soğutmak için. Batarya, yani tüketimimizin %1'ini bataryaya özenine harcamış. Onun haricinde klimamız 800 watt civarında devam ediyor. Hava çok sıcak. O yüzden otomatikte olan klima daha çok enerji harcıyor. Şu an 33 dereceye düştü. Aliağa'yı geçtik. 37'yi kadar gördü sıcaklık. Şu an yine devam ediyoruz. 105 kilometre gitmişiz. Önümüzde araçları geçtiğimizde tekrar hızlanacağız. Yaklaşık 16.4'lük bir tüketimimiz var. 105 kilometre boyunca. 105.8 kilometreyi 106 kilometre diyelim. %29 bataryayla gelmişiz. Yani %30 dersek %90 batarya tüketirsek eğer 320 gibi bir kilometreyi görmüş olacağız. 110 kilometre hızlarda. Yine bir güncelleme vereceğim. Şu anda 170 kilometre yol gittik. %51 şarjımız kaldı. Kullanım tamamen içten yanmalı motor gibi bir motorlu bir araç gibi kullanıyorum. Işıklarda devamlı en önde kalkıyorum. Yani en önde kalkmayı sevdiğim için diyebiliriz. Bu aracın da en sevdiğim göstermek istiyorum sizlere. Şu anda 170 kilometre yol gitmişim ve yaklaşık 170 kilometre daha yol gideceğimi gösteriyor araç. Ve %50 bataryayla bana bunu gösteriyor. İlk %100'e tamamladığımda araç bana tam 350 kilometre menzil gösteriyordu. Şu anki kullanımımla toplamda 340 kilometre, yani 10 kilometrelik bir yanılma payıyla bana Hyundai tüketim tahminini gösteriyor, paylaşıyor. Gerçekten çok başarılı bir tüketim grafiği var. Yani ben bu hızlarda kullandığımda genelde de çok uzun süredir bu şekilde kullanıyorum. Bu araç bana kaç kilometre olacağını, gidebileceğini tam kilometresiyle gösteriyor diyebilirim. Çok doğru tahminleme yapıyor. Yani birçok arabada bu tahminler yüksek gösteriyor. 500 kilometre, 400 kilometre gösterip de 100 kilometre aşağıya gittikleri oluyor.
Yani benim kullanımım bu şekilde olduğu için de tüketimimle beraber bana çok doğru bir tahminleme yapıyor. Tüketimimiz şu anda 172 kilometredeyiz. 17 kilowatt saate çıkmış 100 kilometredeki tüketimimiz. Bunun birinci nedeni gerçekten Ala ve Bergama taraflarındaki aşırı derecede rüzgar alan, yani karşıdan rüzgar aldığımız için çok fazla tüketime etki ediyor. Yani araç özellikle bu kısımlardan geçerken şu an sakinledi yine. Geçtik dikiliği. Bayağı bir araç sallanıyordu rüzgarda. Özellikle çok karşıdan aldık rüzgarı. Bu nedenle de tüketimimiz 17 kW civarlarına çıktı. Şimdi polis noktasını geçtik. Tekrar hızlarımızı yerine getirelim. 110 km hıza. Önümüzden araç çekildi. Tekrar hızımızı yükseliyoruz. Bu şekilde kilowattları paylaşmış oldum. Şu andaki ortalama tüketim değerleri de klima için 700 watt civarında, elektronik için de 300 watt civarında, tüketimler de 17 civarında şu an geziyor. 16-17 gibi bir tüketimimiz var. Yani tamamen içten yanmalı bir araç gibi ışıklarda en önde, en hızlı kalkacak şekilde sürüyorum. Bu değerler, benim kullandığım değerler yüksek değerler. Bunları 1 kW, 1,5, 2 kW daha aşağı çekmek mümkün. Klimayı ve yani kalkışlarınızı ayarlarsanız bu değerler 1,5-2 kW daha eminim düşecektir. Buna göre de tüketimler 14 kW, pardon 17 şu an. Yani aslında rüzgarı da saymazsak 14 kW civarlarına gelecektir diye düşünüyorum. Evet, tekrar güncelleme yapacağım. Görüşmek üzere. Evet, yolculuğumuzu tamamladık. Kapının önüne geldim. Aracımı park ettim. Şimdi içeri geçip son tüketim değerlerini göreyim. Özellikle bu tarafa park ettiğim için sağdan geçip öbür tarafa geçeyim, göstereyim. En güzel yanımız bu tabii ki. Orta konsol rahat olduğu için geçebiliyoruz. Evet. 218 kilometrelik bir yolculuğu tamamlamış bulunuyoruz. Kapatalım.
Yaklaşık 118 kilometre daha gidebileceğini söylüyor. Yani toplamda 336 kilometrelik bir menzil göstermiş oldu. Başlarken %100 sıfırdayken 350 kilometre gösteriyordu. Şu anda 336 kilometre ile yolculuğumuzu tamamladık. 218 kilometreyi 16.7'lik bir ortalamayla geldik ve %36 bir bataryamız kalmış bulunmakta. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar, buraya kadar sabrettiğiniz için. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve beğendiyseniz de abone olup like atmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Teşekkür ederim. Mutlu kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.